Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Beni her zaman destekleyen, yanımda olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun, eksik olmayın. Ben bugün güncel enerjiler okuyacağım. Çok tatlı böyle iki tane minnoş bir destem var. Sizinle enerjisinin çok uyumlanacağını düşünüyorum. O yüzden böyle heyecanlı bir şekilde geldim ve size ne mesajlar getirecek çok merak ediyorum. Şimdi açılıma geçmeden yine hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. Ayrıca bu videonun da açıklamalar kısmına numaramı bırakacağım. İkinci bir hatırlatmam da benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Geçmişe dönük bütün videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Oradan almanız gereken mesajları alırsınız. O gün içerisinde niyet ettiğiniz kişiyle alakalı. Ee, şöyle açılıma geçmeden çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, ben Instagram için bir danışmanlık alıyorum. Ee, böyle çok genel bir danışmanlık gibi değil ama e, kısmen bir danışmanlık diyeyim. Kişiye şöyle bir ricada bulundum. Çünkü bana bir rapor çıkarttı. Bana şunu söyledi: Sıla Hanım, sizin sayfanız bir ay içerisinde üç yüz küsür dört yüz bin kadar tıklanıyor, görüntüleniyor ama sayınız, yani izlen şey takipçi sayınız çok düşük. Bu benim için önemli değil. Konu bu değil zaten. Ben de şöyle bir talimat verdim kişiye. O zaman şöyle yapalım dedim. Benim kimsenin izlenmesine, tıklanmasına, şununa bununa ihtiyacım yok. Ama sadece uzaktan izleyen insanların enerjisi benim kolektifime dahil olmasın. Enerjilerini karıştırmasınlar. Bu tarzda insanları engelleyin dedim. Yani sadece benim sayfama girip sürekli bakıp ama hiçbir iz bırakmayan, takip etmeyen kişileri engelleme talimatı verdim. Yani sayfama girdiğinde engellediğiniz, engellendiğinizi görürseniz sebebi budur. Şimdi hayatta alma verme dengesi diye bir şey var. Sizin hani bazıları şöyle görür. Ya takip etmese de olur, girsin izlesin. Hani o da bir etkileşimdir der. Ben böyle düşünmüyorum. Orada benim çekirdek canım bir Instagram kolektifim var. Hepsi benim için birbirinden kıymetli insanlar ve dahil olmayan insanlar o insanların enerjisini bozsun istemiyorum. Yani orada etkileşim olmuş, olmamış, girmiş story'mi izlemiş, takip etmeden izlemiş falan. Burasında değilim. Ama sen benim kolektifime dahil olmadan kolektifimin enerjisini bozuyorsan, çünkü bu böyledir. Baktığı için ister istemez onun enerjisi de akıyor. Yani takip etmese bile oradan bir bilgi ediniyor sonuç itibariyle ama hiçbir alma verme dengesi de sağlamıyor. Yani üç yüz bin, dört yüz bin görüntülenme sayısı alan, ki ben bunlarla hiç ilgilenmiyorum işte. Sosyal medya danışa, danıştığım kişi söyledi bana da bunu. Ben çok anlamam da zaten böyle şeylerden. O söyleyince dedim ki o zaman bu tarzda insanları sayfadan engelliyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Alma verme dengesi şu açıdan önemli arkadaşlar.
Ben kimseye beğenin, yorum yapın, şunu yapın, bunu yapın hiçbir zaman demedim. Ama alma verme dengesini sağlamak sizin için, sizin de bir gün bir yerlerde emek verdiğinizde emeklerinizin karşılığını alabilmeniz açısından çok önemli. Çünkü ener-, enerjisel alan böyle çalışıyor, böyle işliyor. Şimdi ben burada bir emek veriyorsam sen bunun karşılığını izlediğin halde, beğendiğin halde, yani bakarak beğendiğin, etkileşim anlamında beğendiğin değil, beğendiğin halde oradaki bir tuşa, beğenme tuşuna basmıyorsan bir gün sen de ortaya bir iş koyarsın ve onun karşılığını alamazsın. Çünkü neden? Burada sen bu alma verme dengesini eksikte, eksik yapmışsın ve senin de başına mutlaka böyle bir şey gelecektir. Bunlar o yüzden önemli. Yoksa sen girmişsin, beğenmişsin, beğenmemişsin. Bunların benim için bir iş karşılığı yok. Ben gelirim, çekerim videomu. Beğenen beğenir, yorum yapan yorum yapar. Bir kişi gider, üç kişi gelir, üç kişi gider, bir kişi gelir. Benden bir şey duymaya ihtiyacı olan herkes bana zaten gelir. Enerjisel alan böyle çalışır. Bir kelimeme bile ihtiyacı olan kişi zaten bu kanala denk gelir. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani engellenen kişiler alma verme dengelerini hiçbir şekilde korumadıkları için ben de canım Instagram kolektifimin enerjisinin bozulmasını istemediğim için o kişileri engellettim. Bilginiz olsun. Şimdi açılıma geçelim. Bu arada dilerseniz enerjisinin, enerjinizin benimle uyumlandığını düşünüyorsanız Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Bakalım Doğanın Ruhu kartlarıyla aklınızdaki kişilerin tam şu anın içerisinde kendi alanlarında ve size karşı olan ruh halleri neymiş? Bir kart kapalı bir şekilde aldım. Bir kart da size kar-, size karşı ruh hali için aldım. Şu ısıtıcıyı bir kapatayım çünkü piştim. Şimdi bu deste, e, yeni aldığım deste. Size karşı olan ve kendi alanındaki enerjisine bu destelerle bakacağım. Bunların başlıkları İngilizce. O yüzden yine tabii ben okuyacağım. Bilginiz olsun ama olabildiğince kartları yine göstereceğim. Şimdi kendi alanındaki enerjisi neymiş aklınızdaki kişilerin? Deste altında bir mektup kartımız var. Bahçe kartı, anahtar kartı, dağ kartı, daha gelmesi zaten şaşardım. Ağaç kartı, fareler kartı geldi. Şimdi bir ruh halini okuyayım. <laughs> Ruh hali, kendi alanındaki ruh hali. Bataklığın ruhu, hatalardan ders almadıkça çok daha dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor dedi. Ne kadar da aklınızdaki kişilere uygun bir e, ruh hali geldi. Şimdi burada şöyle bir durum var. E, dağ kartı tam merkezde gelmiş ama bir tarafında anahtar, bir tarafında da ağaç kartı olduğu için burada şöyle bir durum söz konusu. Yani kendi alanında, kendi hayatında işte ağaç kartından dolayı söylüyorum. İşte köklü ailesiyle ilgili bir problem yaşıyorsa, işte iş hayatıyla ilgili bir problem yaşıyorsa, her ne problemi varsa. Çünkü bakın Fareler kartı da var. Okuyayım size bunu. Stres, kayıp, hırsızlık, kaygı, çürüme, küçük hasar, sıkıntı diyor. Bu sıkıntıları çözmek istediği bir durum var. Ama burada e, gerçekten hani yeni bir şey denemesi gereken bir kart var. Çünkü karar, seçim, yeni yol, özgürlük, ikilem, dönüm noktası diyor. Yani burada çok net bir karar verip onun arkasından çıkması, gitmesi lazım. Çünkü fareler kartı zaten kişinin böyle e, beyninin etini kemiren kişilerin olduğu, hayatına müdahale etmeye çalıştıkları, dağ kartıyla zaten zorluklar çıkartmaya çalıştığı insanların var olduğunu gösteriyor. Ama bu konuyla alakalı bir çözüm üretmek istediği durumu da söz konusu. Zaten bataklığın ruhu dediği şey bu. Yani her şeyin farkında olan ama bir türlü çözüm noktasına getiremeyen bir durumda. Dediğim gibi bu enerji, bu kartların enerjisinin sizinle çok çalışacağını düşünmüştüm zaten. Öyle de oldu. Peki bakalım bir de size karşı enerjisi neymiş? Deste altı kartımız köpek kartı. Lady, kadınlık, kız arkadaş, alıcılık. Kuşlar, konuşma, flört, müzakere, sosyal medya, dedikodu dedi. Yonca kartı, iyimserlik, fırsat, mutluluk, sevinç, şans. Çapa kartı, kararlılık, istikrar, uzun vadeli kalıcılık, kıyı ağır dedi. Ve balık kartı, bolluk, iş, zenginlik, özgürlük ve bağımsızlık, akış dedi. Bunlar dediğim gibi şey İngilizce başlıklı olduğu için şöyle bir bakıyorum sonra <laughs> okuyorum. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Bir ruh haline bakayım, bu alanı açacağım. Koyun metaforu, sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen dedi. Zaten işte bu yüzden bataklığın içerisinde sürekli dönüp duruyorlar. Çünkü bunu yapamıyorlar. Yani yapılması gereken bir şey var. Bakın sistemsel olarak da destekleniyorlar. Tam merkeze aslında yonca kartı geldi. Hani şansın ondan yana olduğunu söylüyor. Bu arada buradaki lady kartını, hani kadın kartını siz de erkek olarak da alabilirsiniz. Eğer bir e, bu enerjiye sahipseniz, hani erkek arkadaşlarım için söylüyorum. Burada bir konuşma, bir anlaşmaya varmak için bir şey aradığı yol var. Yani bir fırsat aradığı bir durum söz konusu gözüküyor. Diyorum ya, kartlar, kartlara bakın artık böyle tam olarak daha yeni tanımaya başladığım için kusura bakmayın böyle yaparak devam ettiriyorum. Bu konuyla alakalı da bakın bağımsızlığını da ilan etmek istiyor. Balık kartı gelmiş zaten. Bu arada balık kartı birçok destede aslında hayallerden, hayal dünyasından ya da fırsatlardan söz eder. Ama buradaki balık kartı, burada da var yine fırsatlar. Ama daha çok bağımsızlık, özgürlük anlamında geliyor. O yüzden burada bunu yaşamak istediği, size bir adım atmak istediği, işte o kuşlar kartıyla bir iletişime geçmek istediği bir enerji var. Deste altında zaten köpek kartını gördük. Belki e, hani çok realde bir sadakat durumu yaşanmamış olsa dahi hani en azından duygusal olarak size karşı sadakatinin devam ettiğini söyledi. Başlayalım bakalım. Ben bir yudum bir kahve alayım.
Size karşı enerjisi neymiş? Peki. Aklınızdaki kişilerin size karşı enerjisi neymiş? Bunu öğrenmeye niyet ediyorum bakalım. Dünya kartı deste altı. Kartlarımı kapalı bir şekilde alıyorum. beş kart açılımı yapacağım. Destek kartlarımı aldıktan sonra alanı açacağım. Bugün masam böyle kırmızılar, pembeler, güller, o kadar böyle destelerin arkaları da o kadar güzel ki cıvıl cıvıl bir masa oldu. Aynı niyetimi bu destelerim için de aldım. Deste altı kartı, içe dönüş kartı. İçindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendisine uğrama dedi. İşte az önce de aslında bunu söyledim. Yani olayın kendisine bağlı olduğunu ve kendisinin bir şeyleri yapma, yaparsa düzelebileceğinin farkında ama yapmak noktasında maalesef biraz o bataklığın ruhu işte. Orada debelenip durma. Aynı niyetimi bu destelerim için de aldım. Deste altı kartımız yalnızlık, yalnız kalma ihtiyacı. İçe dönüş de aslında zaten bu mesajı vermişti bize. Değnek kralı denge, gerçek aşk. Güç kartı teslimiyet, yalan. Adalet kartı merkezde geldi, salıverme ve sevilme ihtiyacı. Değnek şövalyesi yanılsama, aile ve yuva. Ermiş kartı beklemek, feza ve boşlukta hissetme dedi. Ee, çok böyle ortaya karışık bir alan geldi. Yani hani ne çok tamamen pasif ne tamamen böyle wow bir aktif. Ama işte değnek enerjilerini gördüğüm için tamamen pasiflikten tabii ki söz edemem. Şimdi değnek kralı, denge kartı ve gerçek aşk kartı birlikte geldi. Şimdi değnek kralı aslında zaten burada sizinle bir görüşme istediğini, bir konuşma istediğini, bir hareketlenme olsun istediğini gösteren bir kart. Çünkü yaşadığı duygunun gerçek aşk, gerçek aşk olduğunun farkında, bilincinde olan bir enerjiyle geliyor zaten. Ama bakın bu konuyu dengede tutmaya çalışıyor. Hani bir ara çok sık geliyordu e, akıl ve mantığı dengede tutmaya çalışan enerjiler. Burada da biraz böyle bir enerjiyle gelmiş. Yani çünkü tamam hani ben sana gerçekten hani hissettiğim duygunun aşk olduğunu biliyorum. Sana karşı hala tutkularım devam ediyor. Değnek kralımız biraz tutkulu da bir enerjidir zaten. Sana karşı hala tutkularım devam da ediyor. Ama şu an bu konuyu dengede tutmam gerekiyor dediği bir enerjisi var. Ama en azından burada bakın güç kartı, teslimiyet kartı, yalan kartı birlikte gelmiş. Şimdi buradaki yalan kartını böyle kötü olarak algılamayın. Çünkü biz hani semboloji de okuyoruz aynı zamanda ve Burada şimdi göstereyim. Kişi bakın yüzüne maske takmış. Aslında burada perdelediği bir şey var. Çünkü perdelediğini nereden anlıyorum? Burada aynı zamanda yanılsama kartı da geldi. Hani kartların hepsini biz bütüncül okuduğumuz için burada yanılsama da kartı da geldi. Yani olanı olduğu gibi göstermediği bir enerji var. O yüzden ki o yüzden buradaki yalan kartını sizi kandırmaktan, sizin işte herhangi bir şeyinizi suistimal etmekten gelmiyor. Burada sizi stalkluyor olabilir, merak ediyor olabilir. Ama bunu çok böyle göstermemeye çalışan bir enerjisi var. Daha çok böyle e, daha umursamaz bir enerjiyle geliyor olabilir size. Çünkü ego, şimdi güç kartı e, biraz böyle Aslan burcuna da vurgu yaptığı için işte oranın yine o ego ta, o egoist hali, işte inatçı hali, tabii ben aslan burçlarını böyle söylemiyorum ama yani kartın <laughs> böyle bir anlamı var. O yüzden böyle söylemek zorundayım. O yüzden tam olarak bu enerjiye geçiş yapamıyor olabilir. Daha böyle hani salmış gibi, daha teslim olmuş gibi gözüküyor olabilir ama arka planda çalışan şey bu değil. Yani bu tamamen kişinin kendi o egosantrik hareketlerinden ya da düşünce yapısından kaynaklı olan bir durum. Yoksa burada sizi merak ettiği, belki işte dediğim gibi stalkladığı bir enerjisi var gözüküyor. Şimdi adalet kartı, salıverme ve sevilme ihtiyacı var. Burada da aynı şey. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, adalet kartının hem karmik, yani karmayla alakalı bir anlamı vardır. Hem de gerçekten de ilahi adalet anlamı vardır. Özellikle de mahkemeyle birlikte geldiğinde. Şimdi deste altında dünya kartını da gördüğüm için dünya kartının da karma, karma anlamı vardır. Karma anlamı var olan kartlardan birisi. Ama burada bir yudum kahve alayım. Çok üst üste konuştum. Ama burada bakın adalet kartı aslında ne biliyor musunuz? Şimdi biz bir süredir bu kişilerin yalnız olduklarını, zaten burada da hani yalnız kalma, kalmaya ihtiyacı olduğunu, burada da işte içe dönüş enerjisi olduğunu, hani kalabalıkların içerisinde de kendini aslında yalnız hissettiklerinin enerjisini bayağı uzun bir süre okuduk. Hatta en son yaptığım açılımlarda da vardı. Kişi neyin farkında biliyor musunuz? Hak ettiği şeyin bu olduğunun farkında. Yani ben tamam yani ben sana şöyle şöyle kötü şeyler yaşattım ya da böyle böyle işte bir olay yaşadık. İhanete uğramış olabilirsiniz, işte yarı, yarı yolda kalmış olabilirsiniz. Senaryonuza göre alabilirsiniz. Ama yaşadığı şeyin aslında onun hak ettiği şey olduğunun farkında. Yani ben sana bu kötülüğü yaptığım için şu anda bir şekilde bana da aynı şeyler yaşatılıyor. Yani şunu söyleyen kişiler vardı. Eskiden yorumlarda falan görüyordum. Mesela işte şey demiş, ben seni sevmiyorum, seni istemiyorum, git kendi hayatına bak demiş mesela. Şimdi kişi de diyor ki ben bunu söyledim ve ben kendi hayatıma baktım. Ama ondan sonra diyor pişman oldu, geri dönmek istedi. Şimdi bu çünkü söylenir. Yani ağız söyler bunu. Git kendi hayatına bak. Ama artık hani o kişi seni geride bıraktığında, sen onun gibi birini bulamadığında işte bu sefer de dönüp diyorlar ki ben ona bunu yaşattım, işte ilahi adalet bana da geliyor. İşte ilahi adalet kelimesini kullanmıyor olabilirler. Çünkü bunlar biraz Egosal şeyleri olan insanlar çok kondurmuyor olabilirler. Ama içgüdüsel olarak bunun farkındalar. Yani hak ettim ben bu yalnızlığı, bu sevgisizliği ya da bu ihtiyacı hak ettim diyor olabilirler. Çünkü sevilme ihtiyacı adalet kartıyla birlikte gelmiş. Yani o duyguyu hani hep kartlarda söylüyor ya, işte kimse senin gibi değil, kimse senin gibi olamaz. İşte gezdim diğer diğer senin gibisini bulamadım, şöyle böyle. Çünkü o tatmini yaşayacakları kişilerle karşılaşamadılar ve e, benim kolektifim için en azından söylüyorum bunu. Herkes aynı şeyi yaşamak zorunda değil. Bu bir, illa bir partner durumu da olmak zorunda değil. Mesela sizi değil ailesini seçmiştir. Sizi değil işini seçmiştir. Fark etmez. Ama olmamış. Yani bir şekilde orası olmamış. Bakın değnek şövalyesi, yanılsama kartı, aile ve yuva kartı birlikte geliyor. Aslında yapmak istediği şey değnek kralında da söylemiştim zaten. Aynı alan denge kartıyla geldiğinde. Şimdi aynı şeyi söyleyeceğim. Değnek, değnek şövalyesinin de zaten yapmak istediği, atmak istediği bir adım var. Ben bu arada bu açılımdan e, iletişim alacak olan arkadaşlarımın olduğunu düşünüyorum. Çok azınlıkta da olsa olacağını düşünüyorum. Çünkü eylemsellik var ama çoğunluk için geçerli olmayacaktır. Burada da aynı şeyi söylüyor. Ben bunu yapmak istiyorum. Ama bakın burada da yine bir aile yuva enerjisi var. Yani yine bir üçüncü kişiler, üçüncü durumlar, aradaki problemler, bu konularla alakalı çözüm bulamadığı bir enerji içerisinde. O yüzden çok size olanı olduğu gibi yansıtmadıkları bir enerjileri var. Hani çok dışarıdan böyle e, mutlu bir enerji içerisinde, çok şöyle bir enerji içerisinde diyorsanız bu alan mesela bakın bunu ispat etmiş oldu aslında. İşte yalan kartıyla, yanılsama kartıyla, olanı olduğu gibi göstermeme kartıyla bunları göstermiş oldu. Şimdi ermiş kartı, beklemek kartı, feza ve boşlukta hissetme kartı birlikte gelmiş. Zaten ermiş kartı, şöyle kartı da göstereyim. Bu destenin en pasifte bekleyen enerjisidir. Yani asılan adam gibi. E, bu kart da çok pasiftir. Ama burada şöyle bir durum var. Şimdi bakın burada da kadın mesela uzun uzun düşünüyor, yani bekliyor. Ermiş de biraz öyledir. Yani içsel dünyaya dönmüştür. Hani burada da zaten gördük ya içe dönüş kartında. O içsel dünyasına dönmüş, olanları, olacakları, yani biraz daha yoğun düşünme hali vardır Ermiş'te. Ee, o yüzden burada biraz daha beklenecek bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ama bu bekleme enerjisinin de kişiyi feza ve boşlukta hissettiği, yani kendisini mutsuz hissettiği, e, yalnız hissettiği bir enerjisi var. E, ben hem sizin için mesaj alacağım hem konuşturma kartlarımdan alacağım. Buranın enerjisi biraz şöyle arkadaşlar. E, size karşı gerçekten duyguları olan e, ama biraz e, nasıl söyleyeyim, Hani akıllanmadan önceki bir aşama vardır ya böyle, hani kişiler böyle bir e, kendi içlerine dönerler, böyle olayları biraz daha böyle sakince yaşarlar. Sistem de belki bu insanları biraz zorlamış olabilir, hani kendi içinize dönün diye. Bu arada bugün Instagram'da story'de e, açılım yapmıştım. E, genelde iki, iki kart açılımı yapmaya çalışıyorum Instagram'da. E, orada da hep beklemeyle alakalı kartlar gelmişti. Biraz burada da o var işte. Yani beklenmesi gereken bir süreç olmuş ve bu biraz kişiye yarıyor olabilir. Yarıyor, yarıyor dediğim şey şu değil. Kişiyi toparlıyor, şöyle yapıyor, işte hayatını düzene sokuyor anlamında değil. Sizin değerinizi anlaması, e, hayatında yanlış giden şeylerin neden yanlış gittiğini ya da problemlerin neyden kaynaklı olduğunu gibi gibi, yani böyle içsel yolculuğa çıkartmış gibi gözüküyor bu enerji. Yani güzel bir enerji. E, ilahi adalet bekliyorum, ilahi adalet bekliyorum diyen kişilere de şunu söyleyebilirim. Burada bir ilahi adalet teması var, bilginiz olsun. Yani kişi e, biraz yaşattığını yaşıyor ya da e, sistem tarafından biraz sınanıyor olabilir. Ya şu kartın güzelliğine bir bakar mısınız? Gerçekten bu desteğe aşık oldum. Neden daha önce almamışım bilmiyorum. Ki bana da çok söylemişlerdi tarot, e, tarolog arkadaşlarım. Sıla bu deste seninle çok güzel çalışır, bu desteği alsana alsana diye hep bir ertelemiştim. Bugün aldım. Bir yudum bir kahve alayım bakayım. Buradan ayrı ayrı mesaj alacağım bugün. <coughs> Çok pardon. bir, iki ya da üç olarak bir kart seçebilirsiniz. İsterseniz tamamına, tamamına odaklanabilirsiniz. Ya da isterseniz birer kart seçin. Şimdi bir kart kapalı bir şekilde alıyorum. İkinci kart ve üçüncü kart. Biri seçen arkadaşlarım, <laughs> bakar mısınız, şaka gibi ya. Adalet kartı geldi. Diyorum ya, yani kartlarım, canım kartlarım konuşuyorlar. Ben de sizinle çalışacak kartları artık böyle şey yapabiliyorum, yani hissediyorum. Bu benim kolektifimle çalışır diyorum ve çalışıyor. Adalet kartı size temelleri daha sağlam bir şey sunarak doğru olanı yapmaya ve dengeyi sağlamaya çalışıyor dedi. Şaka gibi. Yani ben bile hala mesela işte iki senedir işte bu mesleği yapıyorum ama hala kartlar beni bile şaşırtıyor. Şimdi burada ne dedik? O dengeyi sağlamaya çalışıyor dedik. Şimdi açılımın en sonunda ne dedim? Bakın arkadaşlar, burada daha içe dönmüş, daha böyle aklı başında, daha olgun, daha böyle kendini bilir bir enerjiye geçiyorlar dedim. Ve gerçekten de kart onu söyledi. Yani size temelleri daha sağlam bir şey sunarak doğru olanı yapmaya ve dengeyi sağlamaya çalışıyor dedi. Yani açılıma uyumlanan kişiler bu karta yüzde yüz uyumlanacaklardır. Çok net geldi. İkiyi seçen arkadaşlarım, yasak meyve. Kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Sizi yasak meyve olarak görüyor dedi. Aslında bu da çok doğru. Çünkü yasak meyve dediğimiz şey şu değil buradaki anlamında. Hani Onaylanmayan ilişki yaşayan arkadaşlarım var biliyorum. Yani kişinin ailesi onaylamıyor, karşı tarafın partneri var, bir konfor alanı var işte falan filan. Yani birçok senaryo var burada ve kişinin aslında hep söylüyorum ya, bu insana siz iyi geliyorsunuz. Bu insan sizinle tamamlandığını hissediyor, biliyor diye aslında burada aynı şeyi söylüyor. Yani bu insana iyi gelen şey sizsiniz ama işte maalesef o daldaki yasak meyvesiniz. Yani biraz ulaşamayacağı bir yerdesiniz. Üçü seçen arkadaşlarım. Ya beklenen kartı geldi. Aradığınız cevaplar geliyor. Ancak cevaplar geldiğinde çok geç olabilir ya da çoktan yola devam etmiş olabilirsiniz dedi. Bu kart da artık gelse de olur, gelmese de olur diyen kişiler var. Hani sadece sizi sevdiğim için izliyorum ya da merak ettiğim için izliyorum ama dönmesini istemiyorum diyen kişiler var genelde. E, çoğaldılar yani benim kolektifimde. Bu kart da o kişiler için gelmiş olabilir ya da şu an bekliyorsanız da belki gelecek olan haber siz vazgeçtikten sonra da gelebilir. Şimdi diyeceksiniz ki ben ne yapayım? Ben vazgeçtikten sonra gelen haberi. Neyse bakalım. Çok güzel geldi ama kartlarıma çok teşekkür ederim. Sizinle de çok güzel çalıştılar. Beni şaşırtmadılar, yanıltmadılar. Şimdi bir de son konuşturma kartı alayım. Tek bir şey söylemek istese, söyleyebilme hakları olsaydı size ne söylemek isterlerdi? Çektim. Arayamadım, kusura bakma. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini ve sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var dedi. Ben bir kart daha alacağım çünkü ben bu sürecin zaten geride kaldığını düşünüyorum. Şu kart atmıştı kendisini, bunu alayım. E, çünkü bu süreç yaşandı. E, açılımın içinde de söyledim ya, hani gezdim diğer diğer senin gibisini bulamadım dedikleri bir süreç vardı. Bu süreç zaten yaşandı. Yani açılımın tamamı şunu söyledi. Yani hiç kimse senin gibi olmayacak. Yani ben seni istiyorum ama e, aradaki işte o engeller, o problemlerden kaynaklı olarak bunu yapamıyorum demişti. O yüzden bu kartı ben hiç almıyorum, kabul etmiyorum. Siz de alıp kabul etmeyin. Benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor, seninle özdeşleşmemi sağlıyor dedi. Peki, güzel bir kart geldi. Kapanışı böyle güzel bir kartla yapalım istedim. Bugünlük benden bu kadar. Dilerim hakkınızda her şeyin en hayırlısı kolaylıkla olsun. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.